unsur bir araya gelmezse ortada milli bir devlet de yoktur. Bu üç unsur millete ait ve millete dair olmazsa orada bağımsızlık, refah ve milli gurur yoktur. Yalnızca devlet aygıtını gasp etmiş çeteler vardır. Bugün milli birliğimiz AK Parti iktidarı eliyle gün be gün zayıflatıyor. İnsanlarımız gün be gün ayrıştırılıyor, kutuplaştırılıyor. Sevginin yerine nefret, saygının yerini öfke alıyor. Sınırları eleğe, memleketi de hendeğe çevirip milletimizin kendi vatanında yabancı hissetmesi isteniyor. Üstelik tüm bunlar bir tek adamın iktidarı sürebilsin diye gözümüzün içine baka baka yapılıyor. Bugün vatan topraklarımız türlü yağmanın ve peşkeşin içinde parsel parsel satılıyor. İktidar, iktidarda kalabileceği her bir gün adına kapalı kapılar ardında Anadolu'yu rehin ediyor. Ürününü, mahsulünü, toprağını rehin ediyor. Madenini, toprağını rehin ediyor. Ağacını, suyunu, toprağını rehin ediyor. Nitekim dünün Duyun-u Umumiye memurları bugün artık Varlık Fonu'nda, TOKİ'de, Merkez Bankası'nda ve hazinede geziyor. Bugün milli egemenliğimiz saraydaki bir şen hazırlık, varaklı koltuklarında oturmaya devam edebilsin diye parçalanıyor, pazarlanıyor. Kime şirin görünmek istiyorlarsa ona yaranmak için devletin yetkilerini açıkça, hiçbir ar duygusu göstermeksizin satıyorlar. Kimi zaman meclisimizden gasp ettikleri kanun yapma yetkisini, kimi zaman en son örneğini Kaşıkçı davasında gördüğümüz hukuk yetkisini, yargı yetkisini satıyorlar. Elektronik bir arıza var herhalde. Var benim önümde. Şimdi oradan bakacağım. Ve kimi zaman da müflis tüccarın evini barkını satması gibi nereden 3 kuruş alacaklarsa ona satıyorlar.
Büyük Türk milleti, bugün büyük ve kronikleşmiş derin bir devlet krizinin içerisindeyiz. Öfkemizi de, umutlarımızı da, beklentilerimizi de, kırgınlıklarımızı da, milli devletimizi de yeniden tesis etmek, hukuk ve adaleti tek parola yapmak, demokrasiyi tam ve kamil olarak sağlamak için kullanmak mecburiyetindeyiz. Dün 1920'lerin tarihsel eşiğinde önümüzdeki imtihan buydu. Nitekim bugün de önümüzdeki imtihan budur. İşte altı siyasi parti olarak buluşmamızın ortak noktası da tam olarak budur. Siyasette durduğumuz yerler farklı, vaatlerimiz farklı, gündem karşısında aldığımız tavırlar farklı. Hatta çoğu zaman söylemlerimiz de farklı. Ama tüm farklılıklarımıza rağmen Türkiye için ortak görüşlerimiz var. Mesela bu ucube sistemin Türkiye'yi taşıyamaz olduğu konusunda fikir birliğine sahibiz. Mesela güçlendirilmiş parlamenter sistemin esasları hakkında fikir birliğine sahibiz. Mesela rantı, yolsuzlukları, hırsızlıkları engellemek için siyasi ahlak yasası çıkarılması konusunda fikir birliğine sahibiz. Mesela Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusunda fikir birliğine sahibiz. Mesela siyasetteki nefret dilinin sonlandırılıp istişare kültürünün tesis edilmesi konusunda fikir birliğine sahibiz. Mesela demokrasinin işletilmesi, Türkiye'nin bir hukuk devleti olması ve kuvvetler ayrılığının tesis edilmesi konularında fikir birliğine sahibiz. Bu vesileyle buradan başta ev sahipliği yapan Sayın Gültekin Uysal olmak üzere toplantıya katılan Sayın Genel Başkanlara huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Allah bizleri milletimize karşı utandırmasın. Biz İYİ Parti olarak andolsun ki egemenliğimize yeniden sahip çıkacağız. Millet ile devlet arasındaki bağı yeniden güçlendireceğiz. Cumhuriyetimizin değerlerini yeniden yaşatacağız. O büyük vizyonun bayraktarları olan bizler hala buradayız. Bize Cumhuriyetimizi armağan eden kahramanlarımızın ruhu şad, mekanları cennet olsun. Rabbim bize zengin, mutlu ve huzurlu bir Türkiye'de nice 23 Nisanları neşeyle, coşkuyla ve gururla kutlamayı nasip etsin.
Değerli dava arkadaşlarım, 23 Nisan'ın Çocuk Bayramı olarak kutlanması Atatürk'ün çocuklara verdiği değerden kaynaklanır. Çünkü ulusal egemenlik hedefi ancak ve ancak milli şuurun nesilden nesile aktarılmasıyla mümkündür. Yani milletçe çocuklarımıza değer vermemizle mümkündür. Peki çocuk kimdir? Hep gülsün, mutlu olsun istediğimiz, merak duygusunu ateşleyerek öğrenmesine rehberlik ettiğimizdir. Ezber bilgileri zihnine sıkıştırmak yerine bilgi üretmesine yardımcı olduğumuzdur. Zorlandığında kolayı gösterdiğimiz, üzerinden sorumluluklarını aldığımız değil, kendi ayakları üzerinde durabilmesi için cesaretlendirdiğimizdir. <clears throat> Çocuk ülkemizin geleceğidir. İşte Atatürk daha o yıllarda çocuklarımızın ne kadar önemli ve değerli olduğunu gördüğünden tarihte ilk kez yalnızca çocuklara özel bir günü meclisimizin kuruluş günüyle özdeşleştirmiş, bayram olarak kutlanmasını istemiştir. Nitekim Atatürk bu vizyon doğrultusunda çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir demiştir. Çocuklar her türlü ihmal ve istismardan korunmalı, onlar her koşulda yetişkinlerden daha özel ele alınmalıdır demiştir. Çocuk sevgisi insan sevgisi için bir ihtiyaçtır demiştir. Peki bugün Gazi'nin daha 1920'lerde ortaya koyduğu o vizyonun neresindeyiz? TÜİK'in 5. Çocuk İş Gücü Araştırması sonuçlarına göre Türkiye'de bir ekonomik faaliyette çalışan, dikkat ediniz, 5-17 yaş grubundaki çocuklarımızın sayısı 5-5 sayısı 720 bin. Okulunu terk etmek zorunda kalan çocuklarımızın sayısı da maalesef azımsanmayacak kadar fazla. %78'i kayıt dışı çalışan, adlarına çırak diyerek sorumluluktan kaçtığımız 2 milyona yakın çocuğumuz var. Bunun da yanında okula devam ettiği halde makul bir gelecek kurmaktan yoksun bırakılan, öğrenmesi ve gelişimi ihmal edilmiş çocuklarımız var. Peki ya çocuk gelinler? TÜİK'e göre son 10 yılda 381.418 kız çocuğumuz evlendirildi. Mendil kapmaca oynamak yerine mendil satan, oyuncak bebeği yerine kendi bebeğiyle oynayan çocuklarımız var. Ve ne acıdır ki cinsel, fiziksel ve duygusal istismardan koruyamadığımız çocuklarımızın sayısı son 10 yılda 700 kat artmış.
Değerli milletvekilleri, bugün Cumhuriyetimizi kuran iradenin çocuklarımıza dair koyduğu o vizyonun işte bu kadar uzağındayız. 1921 yılında Çocuk Esirgeme Kurumu'nu kurarak savaşta babasını, ailesini kaybetmiş yetim çocuklarımıza kol kanat geren o kapsayıcı devlet anlayışının işte bu kadar uzağındayız. Bugün maalesef Atatürk'ümüzün çocuklarımıza verdiği değerin işte bu kadar uzağındayız. Tam da bu nedenle bugün aramızda Çocuk Esirgeme Kurumu'nu ortaya çıkaran o anlayışın günümüzdeki temsilcilerinden biri var. Koruyucu Aile Evlat Edinme Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ülkü Aydeniz Hanım bugün aramızda. Buyurun Ülkü Başkanım, söz de kürsü de sizindir.